Selam dostlar. Bugün yine sizlere kendi yazdığım bir hikayeyi seslendireceğim. Hikayenin adı Aşka Dair. Keyifli dinlemeler. Aşka Dair. İş icabı hastanede olmam gereken bir gündü. Ne için oradaydım, ne oldu da geri döndüm hatırlayamıyorum. Ama zaten anlatmak istediğim orada neden bulunduğum değildi. Birini tanımıştım. Bir adam. Kırklı yaşlarda, orta boylu, hastane güvenliği olarak görev yapan Raşit adında birisi. Öğleye doğruydu. Çok acıkmıştım. Yemek yiyebileceğim bir yer arıyordum. Hastanenin girişinde bir masada oturuyordu Raşit. Ona yemek yiyebileceğim bir yer olup olmadığını sordum. Şöyle bir süzdü beni. Üniformama takıldı gözleri. Tıraşlı yüzüne hafiften bir gülümseme yayıldı. "Bırak kantini," dedi. "Az bekle, bizim yemekhaneye götüreyim seni. Misafirim ol." Çürümüş, yarısı dökülmüş dişlerini göstererek sırıttı. Ne yalan söyleyeyim, hiç tanımadığı, hakkında herhangi bir fikri olmayan birisine, yani bana, bu şekildeki samimi davranışı biraz tuhafıma gitti. "Yemekhane mi?" diye sordum. İyi de ben burada çalışmıyorum ki, beni almazlar sanırım oraya. Sağ elinin parmaklarını gergince açarak bana, "Hele bir almasınlar, almasınlar da görelim boylarının ölçüsünü," dedi. "Alınlarını karışlarım, alınlarını." Ciddi görünüyordu. Söylediğini yapacak gibiydi. Son derece şaşırmıştım. Acaba sıkıntılı birisi miydi bu adam? Hasta filan mıydı? Ben bunları düşünürken o telsizinden birilerine anons etti. Çağırdığı iş arkadaşı gelene kadar bir takım kağıtlara yazılar yazdı. Beklediği gelince bana el etti. "Gidelim," dedi. Hastanenin içinden geçerek arka tarafa dolandık. Personel yemekhanesine geldik. İçeride birkaç düzine çalışan yemeğini yiyordu. Turnikeden geçerek giriliyordu içeriye. Tam turnikenin yanında bir görevli vardı. Raşit'i aldı turnikeden. Beni görünce yüzü asıldı. Kibar bir üslupla, "Size müsaade yok," dedi. "Lütfen gidiniz." Raşit adamın kulağına eğilip bir şeyler fısıldadı. Adam gevşedi, yumuşadı. Raşit'e bakarak, "Hmm," dedi. "Madem öyle, o halde geçebilir."
Benim için ona ne dedi anlayamadım. Açıkçası umursamıyordum da. Çünkü ben bunlardan çok oraya gelmeme sebep olan işimi bitirip gitmenin derdindeydim. Yemeğimizi bitirip çıktık dışarıya. Raşit hızlı hızlı konuşarak bir şeyler anlatıyordu bana. Dediklerinin her kelimesini anlayamıyor, duyabildiğim kadarını aklımda birleştirerek ne demiş olabileceğini tahmin etmeye çalışıyordum. İnsan beyni her şeye adapte olabiliyordu. Bir süre sonra konuşması bana normal gelmeye başladı. Anlattıkça anlatıyordu. Daha önce de başka bir kamu kurumunda yapıyormuş bu işi. Aslında orada çok da rahatmış. Ama boşanma durumu olmuş eşiyle. Bu zorlu süreç onu çok ezmiş, üzmüş. Bunları dedikten sonra kulağıma yaklaştırdı dudaklarını. "Biliyor musun?" dedi kısık bir sesle. "Ben o üzgün zamanlarımın birinde intihar ettim." Bunu gülümseyerek öyle sıradan bir tavırla söyledi ki içimden bu adam benimle dalga mı geçiyor yoksa diye geçirmeden edemedim. Çünkü sözlerinin manası ağır ama söyleyiş biçimi çok lakayttı. Bu yüzden dedikleri doğru değilmiş gibi geliyordu insana. Yine de ilginç bir konuydu bu. Ona "İntihar mı?" diye sordum. "Ne intiharı? Ciddi misin sen?" "Evet," dedi gülerek. "Son derece ciddiyim. Psikolojik ilaçlar alıyordum bir süredir. O gün normalden biraz fazla alıvermişim." "Neden yaptın bunu?" dedim. "Ne derdin var ki senin?" "Ben başka bir adamım dostum," dedi bana. Her şeyim gibi sevgim de tuhaf. Birine karşısındaki bir insan ne türlü bir etki bırakır bilemem. Ama bende işler biraz farklı oluyor. Ben değer verince farklı veriyorum. Misal, sevince farklı seviyorum. Nasıl farklı dedim. Ne demek bu Raşit? Farklı sevmek de nedir? Hastanenin yan cephesindeki banklara oturmuştuk. Bir sigara yaktı. Bir iki nefes çekti derinden. Sonra, karımla çocuğumuz olmadı dostum. Olmuyor, olmayacak. İşin gerçeği çok da problem değil benim için. Çünkü onun önceki evliliğinden bir çocuğu, yani kızı var zaten. O çocuğu yıllardır öyle çok benimsedim ki kendi çocuğum gibi sever oldum onu. Hiç de yadırgamadım. Bir insan evladı için ne yaparsa ben de onun için öyle yaptım. Sahip çıktım, okuttum onu. Ya da okutuyordum mu demeliyim. Şimdi hala üniversite öğrencisi çünkü. Seneye bitiyor eğitimi. Neyse. Ne hayallerimiz vardı kızımızla, Senem ile ilgili. Okulunu bitirince bir diş kliniği açacaktık ona. Ekmeğini eline alacaktı. Annesi de çırağı olacaktı onun. İkisi çalışacaklardı orada. Evvelki yıl araba bile almıştım ona. Hem inanır mısın, benim bile arabam yok daha. Ama ona söz vermiş, diş fakültesini kazanırsan altına araba çekeceğim demiştim. İkinci el, kendisinden bile yaşça büyük bir şeye anca yetmişti gücüm. Ama sözümü tutmuş, arabasını almıştım.
Dedikleri bende nasıl bir etki yaptı anlamak için yüzüme baktı Raşit. Ne anladı bende bilmiyorum. Anlatmayı sürdürdü. Boşanmak istedi dostum. Gitti evden. Konuşturmadı bile beni. Boğazına kadar doluydu Raşit. Anlaması zor değildi. Bir şeyler yüreğine fazla geliyordu sanki. Neyin içinde boğuluyorduysa ondan kurtulmak istiyor, bir dayanak, bir destek arıyordu kendisine. Özel değilse niçin boşandınız Raşit diye sordum. Özel mi? Özeli mi kalmış be dostum dedi sitemle. Sigarasından son bir nefes alıp çimlerin içine fırlattı onu. Sonra devam etti. Bir yıl kadar önce babam çalıştıkları inşaat halindeki binaya sıva yaparken iskeleden düştü. Kalçası kırıldı. Ayrıca omuriliği de zarar gördü. Neticede yatalak oldu. Bilmelisin ki ben bir evin bir oğluyum. Başka da bir kardeşim yok. İşte babamın başına o iş gelince benim işler biraz değişti. Akşama dek kurumda çalışıyor, akşam işten çıkınca önce köye uğruyordum. Babamların odununu yarmak, sobalarının kovalarını doldurmak gibi işleri bitiriyor, sonra yeniden eve, ailemin yaşadığı şehre dönüyordum. Ben eve gelene kadar saat dokuzu onu buluyordu. Başlangıçta sorun olmadı bunlar ama süreç uzadıkça, ben eve geç geldikçe karımla tartışır olduk. Bana onları ihmal ettiğim yönde sitem ediyordu sık sık. Ne yapacağımı çok düşündüm o sıralar. Bu böyle devam edemeyecekti çünkü. Günler, geceler boyu her yönüyle nasıl bir yol izleyeceğimi tasarladım. Sonunda işleri daha da zora sokacak olan kararı, yani ailemi de alarak köye taşınma kararını aldım. Özünde çok basit bir mantık kurmuştum. Madem hem köye hem de evime bakmalıyım, madem ne kadar çabalasam da babamları şehre getiremiyorum, o halde biz bari köye gidelim dedim. Karım gitmeme konusunda dirense de ona ana babamı bu şekilde ortada bırakamayacağımı uygun bir dille anlatınca dediklerim ona makul geldi. Boş bir ev bulup eşyalarımızı yüklediğimiz gibi köye taşındık. İlk haftalar aldığım kararla gurur duyuyordum. Her şey yolunda gibiydi. Ancak birkaç hafta sonra işin rengi değişti. Karım anamla babamın evine pek sık gelmiyordu. Bunu bahane eden anam beni gerekli gereksiz doldurmaya başladı. Ayıp oğlum diyordu bana. Böyle saçmalık mı olur? Gelinim olacak o karın nerede? Ne diye bizi ayırır o ha? Komşular yüzüme bakıp gülüyor, yerin dibine giriyorum. Ah oğul, ne ettin de bu ne idüğü belirsizi aldın bilmem ki. Gelin dediğin güppük güppük iş yapar. Oturur kalkar döneler evde. Şu adamcağıza bak. Onu bir başına bırakmaya içi nasıl el veriyor?
Anam beni görünce başlıyordu karımı çekiştirmeye. Verip veriştiriyor, o konuştukça ben söylediklerinde haklı yanlar buluyordum. Böyle de kalmıyordum haliyle. Eve gidince kızıyordum eşime. Bu durum bu şekilde bir zaman sürdü, tartışmalarımız arttı. Aslında huzur kalmadı desem yerinde olur. Oysa anamın da dediği gibi karım onların evine gelmiyordu zaten. Kendi evimizde kalıyordu. Bu arada sabah erkenden kalkıp şehre, işimin başına gelmek, iş bitince babamların evindeki işleri yapmak, bir de bunlar yetmezmiş gibi karımın nazını niyazını çekmek katlanılır şey değildi. Yine de bu hale geleceğimizi bilsem farklı davranır, kırmaz, incitmezdim onu hiç. Ancak iki arada kalmıştım. Bir yandan anam, bir yandan karım cendereye almıştı beni. Eziliyor, büzülüyor, kıvır kıvır kıvranıyordum. Sonunda bir akşam olanlar oldu. Karımla çok ciddi bir kavga ettik. Birbirimize daha önce hiç kullanmadığımız laflar söyledik. Ertesi gün ben işe gidince bazı eşyalarını alıp gitmiş evden. Akşam gelince anladım bunu. Dünyam başıma yıkıldı sandım. Öleceğimi sandım. Bomboş ev, karanlık odalar. Hani duvarlar üzerime geldi derler ya. Doğru sözmüş. Yaşarken ölmek neymiş o gece öğrendim. Üstelik karım nereye gitmiş onu bile bilmiyordum. Kime gitti, neyle gitti hiçbir fikrim yoktu. Telefonu da gün boyu kapalıydı. Kızını aradım akşam, o da bilmiyordu nerede olduğunu. O günden sonra bir ruh oldum, içime kapandım. Hatta kendi içimde kayboldum. Onunla her ne yaşadıysam bir bir gözlerimin önüne geliyordu. Çay içtiği fincanı, havluları, kıyafetleri, ev terlikleri, pabuçları. Bir insan sevdiğinin kazağına sarılır yatar mı? Bir insan, bir erkek bağıra bağıra ağlar mı? Yüzüme kaldırdı bakışlarını. Ağlar mı ha? Değişir dedim. Duruma göre ağlayabilir. Duruma göre dedi. Yani benim durumumda birine göre demek istiyorsun. Hmm. Eliyle çenesinin altını kaşıdı. Evet dostum diyerek devam etti. Mutlu insanlara göre acı uzak bir kelime, basit anlamlı bir sıfattır. Acının asıl vurguladığı anlam yalnız kalınca çöreklenirmiş insanın içine. Yaşamayan bilemezmiş. Yalnızlık alıştığın insanın olmaması demekmiş. Sustu Raşit. Saatine baktı. Zamanı yemişiz ha, dedi. Acele hareket ederek bir sigara daha yaktı. Gözleri nemlenmişti belli belirsiz. Dokunsam, haklısın deyiversem bırakacak gibiydi kendini. Üzülme dedim ona. Geçer bunlar. Zaman merhem olur en büyük yaralara bile. Sen iyi birisin. Er geç anlayacaktır bunu.
Er geç, dedi. Er geç çok zor bir kelime be dostum. Tam bir süreyi tarif etmiyor bu kelime. Ne zaman mesela? Üç gün mü? Üç hafta mı? Üç ay mı? Yoksa yıllar sonra mı? Ne zaman? Oysa ben onu şimdi istiyorum. Şu an. Eskiden olduğu gibi yanımda olsun istiyorum. Sağ elini yumruk yaptı, dizine vurdu. Ne aptallık ettim de taşındım köye. Tangır tungur gidiyorduk eskiden. Az paramız oluyordu ama bir aradaydık yine de. Huzurluyduk, mutluyduk. Hem biliyor musun? Ömrüm boyunca beni kimse sevmedi. Kimse. Ben ana babamdan bile sevgi görmedim. Sevgi ne tür bir duygudur hiç bilmedim. Babam çok kötü davranırdı. Evden kaçıp gittiğim on dokuz yaşına kadar eziyet etti bana. Beni hep dövdü. Kayışla, sopayla, hani sobanın içini karıştırırız bir demir olur ya. İşte onunla bile dövdü beni. Hadi kabahatliyken dövüyordu, anlıyordum. Ama ya ortada bir neden yokken neden dövüyordu? Ben dünyaya sabah akşam sopa yemek için mi gelmiştim? Sonra niçin sevmiyordu beni babam? Ben ona ne yapmıştım ki? Sadece yaşamak istiyordum. Sadece arkadaşlarım gibi olmak istiyordum. Niçin onlar gibi değildim? Neden bir kerecik bile oğlum dememişti bana? Dünyaya gelmiş olmak mıydı benim suçum? Onun çocuğu olmayı ben mi istedim sanki? Kimse sormadı ki bana. Kimse sormadı. Oysa şu ya da bu şekilde hayata tutunmuştum işte. Ben istemez miydim köyden anamın istediği gibi bir kızla evlenmek? Onların istediği bir gelin almayı ben elimin tersiyle itmedim ki. Dediğim gibi kimse, özellikle de bir kız hiç sevmedi beni. Beni az çok anlayan karımı da köy belası yüzünden kaybettim. Kim bilir nerelerde o şu anda. İntihar etmesen iyiydi diyor herkes de. Neden öyle bir şey yapma gereği duydun diyen yok. Ah dostum, mahvoldum ben. Bittim. Ne yapacağımı bilemiyorum artık. Ne türlü hareket edeceğimi bilmiyorum. Sustu Raşit. Sigarasının izmaritini yine fırlattı çimlerin içine. Ayağa kalktı. Ardından, bu kölenin izni bitti dedi bana. İki saat kadar sonra bir molam daha var. Buralarda olacaksan arayayım seni. Olur dedim. Gülümsedi, gitti. O gidince biraz onu düşündüm. Onun katıksız, yalansız, saf sevgisini. Hayatta edindiğim tecrübelere göre böyle insanlar daima üzülen tarafta oluyordu. Seviyor ama sevilmiyorlardı nedense. İçlerinde derin bir keder taşıyorlar, saklıyor, anlatmıyor, kendi içlerinde boğuluyorlardı. Neden? Bu sorunun cevabını bilen yoktu maalesef. Böyle insanları anlayan da olmuyordu çoklukla. Kimse dinlemiyordu onların derdini. Gönüllerinde yanan ateşle göçüp gidiyorlardı dünyadan.
Raşit'in hikayesi beni epey üzmüştü, düşündürmüştü. Neticede onunla konuştuktan hemen sonra işlerim bitti, hastaneden ayrıldım. Kendi hayatıma döndüm. Yaşamın telaşı içinde onu da anlattıklarını da unuttum. Araya yıllar serildi. Bir gün hali vakti yerinde bir yakınım düğününe davet etti beni. Eşimle giyinip gittik düğüne. Ortam son derece lüks ve göz alıcıydı. Kendimi böyle yerlere hep yabancı hissetmişimdir. Yine öyle oldu. Huzursuzdum. Allah'ım, şu saçmalık bitse de gitsek diye düşünüyordum. Sağıma soluma bakınırken oturduğumuz masanın ilerisinde bir masada birini gördüğümü sandım. Dikkatlice bakınca onun Raşit'e benzediğini fark ettim. Yanında güzel ama yaşı hayli büyük gösteren bir kadın vardı. Masadakilere bağıra çağıra bir şeyler anlatıyor, hem gülüyor hem de güldürüyordu. Fakat bu Raşit olamayacak kadar iyi giyimli, çevresindekiler Raşit'in tanıyamayacağı kadar üst tabakadan insanlardı. Dikkatle izlemeye başladım onu. Yanıldığımı kanıtlayacak bir mimik ya da hareket görmeye çalışıyordum. Ama hayır, yanılmıyordum. Bu oydu, Raşit'ti. Bir zaman sonra ona dikkatle baktığımı fark etti. Sanırım o da beni tanıdı. Yanındakilerden müsaade alarak ayağa kalktı, gülümseyerek benden yana gelmeye başladı. Ben de ayağa kalktım onu karşılamak için. Selamlaştık. İçerideki anlamsız gürültüden uzaklaşmak için dışarıya çıktık beraber. Ondaki bu değişiklik beni hala şaşırtmaya devam ediyordu. Bunu anladı sanki. Bana, "Öcü görmüş gibisin dostum," dedi gülerek. "Korkma be, hala benim, Raşit." Anladım sen olduğunu dedim. Ama çok değişmiş, bambaşka birine dönüşmüşsün. Nasıl oldu bunlar? Seni en son acı çeker bir halde bırakmıştım. Acı, dedi, içini çekti. Acı, evet. Ben sıramı savdım dostum. O kadar çok üzüldüm ki sanırım limitimi, kotamı doldurdum. Artık böyleyim. Ellerini açarak reverans yapar gibi baştan aşağı kendisini işaret etti. Sonra, o yanımdaki kadın var ya, o benim karım dedi. Ama dedim, o kadın, o kadın biraz... Lafı ağzımdan aldı. Evet dedi, o kadın biraz yaşlı ya da çapkınların deyimiyle olgun. Kaşlarını indirip kaldırdı, gülümsedi. Artık böyle dostum. Genci, güzeli sevdik de ne oldu? Bana elemden, hüzünden başka ne verdi? Bir söz vardır bilirsin. Güzel bir kadın insana acı verir. Olgun bir kadın ise her şeyini. Ben artık güzelliğin değil, beni sevenin yanındayım.
Buna benzer daha başka şeyler söyledi bana Raşit. Değişik bir felsefe edinmişti görmeyeli. İnanılmaz şekilde zengin olan karısı sayesinde dilediği gibi bir hayat sürüyordu. Bir zamanlar dökülmüş ve yer yer çürük olan dişlerinin yerinde altın dişler görünüyordu şimdi. Yüzü gülüyordu. Gözlerinin ta içi gülüyordu. Hayatın sırrına ermiş gibiydi. Ara sıra kravatını düzeltiyordu. Pahalı ceketine konan tozları elinin tersiyle silkeliyordu. Sanki bir rüyadaydı. Uyanmak istemediği, daha da derinlere dalmak istediği bir rüya. Ve mutluydu. Sevdiğinin değil, seni sevenlerin yanında olmalısın diyordu durmadan. Sanırım haklıydı. Son.